İstanbul'da bir türkü mavzeri yaylımda basıyor akşam çığlığını gölgesi kopmuş martılar. Mavi bir yangın çıktı gönlüm ateş altında. Kim demiş çok kalabalık bu şehir? Bir türkü bir de ben dolaşıyoruz İstanbul'da. Bir acı kahveden geri mi kalır bir buse hatırı? Paslı bir kampana gözyaşlarında senden geçti bu illet. Her acı sirende bir hicran başlar İstanbul'da. İstanbul'u dinliyorum kınası dökülmüş eski mısralarda. Sen olmadan şiir olur mu gülüm? Şimdi bir şair olsam ki ne yazar İstanbul'da? Beyoğlu benim olsa içindeki caddesiyle, Emirgan'ı üste verseler bütün çay bahçeleriyle, hatta bir yalı döşeseler tam boğaz kenarında, velhasıl iki yakanın bütün mülkü beş para etmez eğer sen yoksan İstanbul'da.